Evet arkadaşlar. Elimizde şu an kullanılmayan, çalışmayan bir radyo var. Bunun tamirini yapacağız. Bakalım neye varmış. Öncelikle şu arkasındaki vidaları söküyoruz. Hmm. İçinde oksitlenmiş piller var. Uzun süre çalışmadığı belli. Radyonun şu alt tarafında vidalar gözüküyor. Bu vidaları söküp şu arka parçayı çıkartıp bakalım ne göreceğiz. Parçaları da şöyle bir tas yaptım. Tasın içine alıyorum. Evet, radyomuzun içi. Normalde şuradaki ayarına göre cereyan yazıyor, pil yazıyor. Pil ve elektrikle çalıştığı gözüküyor. on volt, iki yüz yirmi volt. Fakat buradaki yerler bomboş. Bakalım iki yüz yirmi voltla çalıştırabilecek miyiz? Ya da pille çalıştırmaya devam edeceğiz. Elimde böyle bir şarjlı matkap kartı vardı. Batarya kartı. Bu bozuk. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun üstündeki bütün parçaları sökeceğim. Şu artı eksi girişi var ya. Onu sadece tutacağım. Şu arkasından artı ve eksiden sanki pilin artı ve eksi girişine bağlayacağım. Sanki pille çalışıyormuş gibi on iki voltluk adaptöre bağlayacağım. Ya da dokuz voltluk. Bu altı tane bir buçuk volt alıyordu. dokuz volt. Buna da dokuz voltluk bir adaptör bağlayacağım. Üstündeki devreleri söktükten sonra bunu içeriden şu deliklerden vidalayacağım. Şöyle bir yere düşünüyorum. Sadece burası açıkta kalacak. Oradan da adaptörle çalışır hale getireceğim. Şöyle bir havalı makinem var. Bununla ısıtıp bütün parçaları sökeceğim. Üstündeki her şeyi söktüm. Şimdi bunu içeriden vidalayacağım. Kartı arkadan böyle vidaladım bir tane somunla. Artı eksiği radyonun artı eksisine bağladım.
Böyle, böyle miydi? Böyle yerleştireceğim. Sonra buraya şarj aletini ya da adaptörü takıp çalışmasını bekleyeceğiz bakalım. Yaptığım bağlantıyı adaptöre bağladım. Şimdi açıyorum. Ses geldi. Ama benim burada maalesef frekans çekmiyor. Bu şekilde yaptık.